Sayın Keven.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. 8 milyon emeklimiz asgari ücretin altında emekli maaşı alıyor. 3 milyondan fazla emeklimiz iş arıyor. Verilen sefalet zamları ile geçinemeyen emeklimiz bizlere soruyor. 2500 lira ile kirasını mı ödeyecek? Doğalgaz faturasını mı ödeyecek? Elektrik faturasını mı ödeyecek? Yoksa pazar alışverişine mi çıkacak? Bir sosyal devlet düşünün ki emeklisine bu kısacık hayatında rahat bir gün yüzü gösteremiyor. Aynı şekilde engelli aylığı ve 65 aylığı alan yurttaşlarımız da geçinemiyor. En düşük engelli maaşı olan 842 lira ile bu hayat pahalılığında bırakın geçinmeyi, bu ücret gıda harcamasına bile yetmez. Eğer gerçekten sosyal devlet olmak istiyorsak yurttaşlarımıza asgari bir geçim ücretini sağlamak zorundayız. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.